Hoş geldiniz. Nasılsınız? Eyvallah, Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Şanlıurfa İl Başkanı.
Başkanım hoş geldiniz. Şanlıurfa İl Teşkilat.
Kolay gelsin. Merhabalar. Evet. Selamünaleyküm, nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz.
Satış siftahınız oldu mu bugün?
Çok şükür.
İyi, şükürler olsun. İyi. Nasıl genelde, yani pandemi sonrası biraz böyle açıldı mı işleriniz?
Ya işlerin açılmasından ziyade alım gücü biraz düştü.
Biraz mı?
Biraz.
Biraz mı? Bayağı bir.
Yani.
Evet.
Bir atlet şu anda otuz milyon olmuş. Alabilen Bir tane atlet yirmi beş otuz lira olmuş.
Ne otuz milyon? He, otuz lira. En düşük, en düşük. Tabii millet şu anda gıdaya harcıyor daha çok.
Yani biz bu işi yapmasak biz bile kullanamayacağız yani.
Elektrik. Doğru.
Alabildiğince. Yani
E, ekonomi kötü. Onun için de ne yapmak lazım? A'dan Z'ye yenilik lazım. Memlekete, değil mi?
Yenilik şart tabii.
Evet, yenilik şart. Çünkü başka şekilde olmaz. Aynı hata yapanlara tekrar tekrar oy verdiğiniz zaman aynı sistem devam eder.
Hükümetin değişmesi lazım.
Evet.
Türkiye'de Türkiye'de çünkü bir şeylerin yerine oturması lazım yani.
Hükümetin
Yani bu benle olur, abimle olur, başka biriyle olur ama hani üç kişi aynı fikirde olduğu zaman değişir. Tamam. Ama üç tanesi aynı, bir tanesi farklı oldu mu?
Kesinlikle.
Aynı.
Ee, çok memnun oldum. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Sağ, sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Evet.
Başkan bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Evet, tabii tabii tabii. Selam aleyküm.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin.
İyi, sağ olun.
Ne alıyorsunuz?
Teşekkür. Terlik alacağım.
Pahalı mı ucuz mu bu?
Sormadık, bilmiyoruz.
Ee,
Önemli değil yani, pahalı da olsa eğer ihtiyacımız varsa alırız.
evet.
Önemli değil yani.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba. Merhabalar. Kolay gelsin. Sağ olun. Sağ olun.
Öztürk Yılmaz gelecek.
Devam.
Umutsuz halkımız, açımız açığımız, yenilikle
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun.
Bu yalan bu talan,
Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhabalar.
Bir şey ikram edelim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Geldik böyle.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Buna ne diyorlar? Adana tostu.
Bir acı atalım abi.
He? Tostçu Mahmut. <laughs> Hele bir söyle, bir daha söyle. Tostçu Mahmut.
Sen bu yana gel, sen bu yana.
Dur, dur, dur. Gel, gel Özay, gel. Gel. Dur, bir tanıtım yapalım buranın. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dur. Dur. Dur.
Bir eldiven ver abiye.
Dur. Bir eldiven ver. Hele bir eldiven ver. Bir eldiven ver. Bir eldiven ver. Bismillahirrahmanirrahim. Tostçu Mahmut. Değil mi?
Evet.
Tostçu Mahmut arkadaşlar bak. Sakın başka yere gitmeyin ha, buraya gelin. Evet. Aha. Çok da böyle şey olması gerekmiyor. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Huu. Gel bak Özel, gel gel. Adıyaman, Adıyaman değil mi?
Evet.
Adıyaman Tostu, Tostçu Mahmut.
Tostçu Mahmut. Tostçu.
Evet, Adana tostu ama Adıyamanlı Mahmut yapıyor bunu.
Evet.
Evet. Ya bunun içinde ne var?
Şu an domates ve e,
Evet. Canım, yirmi çeşit var.
yirmi çeşit var bizde. Evet. Kıymalı, tavuklu, patlıcan ne isterseniz yok mu yok.
Günde kaç tane böyle ekmek arası satıyorsun?
Yaklaşık iki yüz elli üç yüz.
Hay maşallah. O zaman işleri iyi, işleri iyi. <laughs> Canım benim.
Biber atalım abi, biber, biber.
He?
Biber atalım, acı atayım.
Bir, tamam, biber atalım. Huu! Evet. Biraz daha atayım mı?
At abi, sıkıntı yok.
Ya zehir olur bak.
Avcını doldurabilirsin.
Kabul ediyor musunuz? <laughs> Canım benim, hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum. İnan teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Evet.
Ayaklarınıza
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Evet. Sağ olun arkadaşlar. Tostçu. Evet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Görüşürüz. Kolay gelsin. Evet. Evet, devam ediyoruz.
Başkanım, başkanım
Evet, evet buyurun.
Merhaba.
hayırlı olsun. Ben bir şey sormak istiyorum.
Sağ olun. Tabii sorun, buyurun.
Siz çalışkan güzel bir insandınız. Ki bu böyle parçala yönet nereye gidiyor bu ülke?
Öztürk Yılmaz bölmüyor, parçalamıyor. Biz liderlik için uğraşıyoruz.
Hayır, çok çok güzel de mensup olduğunuz grupta ben sıradan vatandaşım.
Evet. He. Tamam.
Ben sıradan vatandaşım.
Tamam.
Mensup olduğunuz gruba savaşınızı verip orada bir şeyler yapmak yerine Muharrem İnce so- anlatamadım.
Evet. He. Onlar ben ilgilendim. He.
Hayır, anlatmak istediğim şu.
He.
Bölünüyor cephe.
Bölmüyoruz işte, bak ben şimdi sokağa indim, millet toparlıyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Liderlik anadan doğmadır. Liderlik parmak sallamaktır. Yanlışa baş kaldırmaktır. Ona asla teslim olmamaktır. Ben baş kaldırmışım. Benim partim baş kaldıran bir parti. Benim partim meydan okuyan bir parti.
Şu an şu anda me- mevcut kaç tane yeni oluşum girdiniz biliyor musun?
Ötekilerinde öyle bir şey var mı? Onlar beni ilgilendirmiyor. Onlar kağıt üzerinde gelip yapabiliyorlar mı böyle?
Ben a- a- Allah yardımcınız olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
A- Hayır, Allah kolay
Allah razı olsun.
Sen yeniliği
Teşekkür.
ben Allah kolaylık versin.
takip et. Yeniliği.
Gönlümüz yani güzellikten, iyilikten, güzel bir Türkiye'den yana.
Yeni.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Sağ ol, var ol.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar arkadaşlar. Evet. Kolay gelsin, kolay gelsin. Gençler selam. Nasılsınız?
Merhabalar.
Nerede okuyorsunuz?
Ee, ben Esat Tıp Okulu'nda okuyorum.
E, sen?
Meslek
Meslek lisesinde. Sizin Türkiye'ye ait umudunuz nedir? Ne yapmak mesela? Neyi olmak istiyorsunuz?
Ben eee diş hekimi.
He?
Diş hekimi.
Diş hekimi olmak istiyorsun. Sen?
Bilgisayar mühendisi.
Bilgisayar mühendisi. Sen? Eczacı. Peki kaygın var mı? Mesela ben okuyacağım ama acaba bir yerde iş bulabilir miyim falan diye bir kaygınız var mı?
Ya bende biraz var.
Nasıl bir Türkiye istersiniz? Yani şu anda şu Türkiye'yi beğeniyor musunuz yoksa nasıl bir Türkiye istersiniz? Yenilik olsun ister misiniz mesela? Bu sistem değişsin ister misiniz? Ya lanet olsun biz artık yeni yüz istiyoruz der misiniz?
Yani bazen öyle oluyor tabii.
Ee, evet. O zaman Yenilik Partisi'ni takip edin. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Kolay gelsin. Selam aleyküm.
Selam başkanım.
Nasılsınız?
Teşekkürler başkanım. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, var olun. Nasıl gidiyor satışlar?
Sağ olun. İyi, çok şükür iyi.
İyi.
Memnunuz, çok memnunuz.
İyi, iyi, iyi.
<laughs> Çok şükür.
Al. Sen memnun gördüğün bir tane ya duvara çöp sokacağım.
Başkanım, devletçi bir insanım ben.
Heh. Evet.
Soğan ekmek yerim. Bir evim var, onu da satarım, devletine veririm yalnız.
Evet. O, o başka, ona hepimiz öyle.
Ha, o ayrı bir.
O ayrı. Ama sen kendi hayatından memnun.
Memnunum.
Heh.
Devletine soğan ekmek yerim. Benim dedem yarım ekmekle geçiniyordu.
Heh. Heh. Tamam. Sen?
Soğan ekmek. Benim sofra dolu.
He. Senin sofra dolu.
Dolu.
Allah daha dolu etsin. Peki o olmayanlara da bir şey de cümle.
Eyvallah. Herkesin vardır.
Yok, olmayanlara da onlar Allah Allah onları heh, bir de sistemde düzgün olsun de.
Yoksulluk yok şu anda. Herkese versin diyelim de ama yok. Yoksulluk yok. E, dünya krizde şu anda. Biz de biraz zorluk çekiyoruz şu anda ama düzelecek yalnız.
Bu adamlarla düzelmez, emin ol. <laughs> Bizimle düzelir.
Kendisi de iyi biliyor. Kendisi de iyi biliyor.
<laughs>
Saygılar
Kendisi
Sen de biliyorsun, canımsın.
sunarım. Başarılar dilerim yalnız.
Sağ ol canım benim.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah.
Evet, devam ediyoruz.
Evet.
Evet.
Öbür taraftan bu tarafı kolay gelsin.
Buraya bakalım.
Oradan da şey geçelim.
Kolay gelsin. Merhabalar. Nasılsınız hanımefendi?
Sağlayacağız.
Ne var burada? Heh. Adı ne bunun? Aras. Aras'cığım bir baksana Aras. Tek çocuk mu? Ee, çalışıyor musunuz? Peki hayat nasıl? Kolay mı zor mu? Ee, eşiniz çalışıyor mu? Çalışıyor. Peki. Bir tek bir çocuk mu? Bu sizin mi? Kardeşiniz. Anladım, anladım. Peki kolay gelsin. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Şöyle bir elini sıkayım. Nasılsın dostum? İyi misin? Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. İyi niyetlerin için çok teşekkür ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Evet. Evet. Şöyle mi doluş?
Öbür tarafa geçeceğiz. Kolay gelsin.
Yani çıkın. Evet. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kolay gelsin.
Evet. Aman.
Buradayım.
Selamünaleyküm. Nasılsınız? Sağ ol. Gel şöyle bir merhaba diyeyim. Ne yap? Çalışıyor musun bir yerde?
Aynen.
Nerede çalışıyorsun?
dört yüz yataklı devlet hastanesinde çalışıyorum.
dört yüz yatak.
Evet.
<laughs> beş yüz değil yani, dört yüz.
Yok, dört yüz. <laughs>
<laughs> Nasıl, memnun musun hayatınızda?
Çok şükür ya.
Memnunsun. Nedir sen bir genç olarak seni bu yani bu memlekette özellikle canını sıkan nedir?
Ya işsizlik sorunu var ya.
İşsizlik.
Yani gençlerimiz hep boş geziyor ya.
Gençler boş geziyor.
Aynen.
Çok kalabalık, evet, yani çok müthiş bir iş, işsizlik var.
Var yani var.
Adıyaman'ın tütünü de işe yaramıyor artık.
Aynen.
Köylü kesimi de buraya geliyor.
Aynen.
Evet.
Bak ikinci arkadaşımız oraya.
Tütün. Evet. Vallahi köylülere gittik, tütüne gittik bugün.
Hoş geldin.
He.
Ee, nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim.
İşte yani kongremiz var, ona geldik ama bu vesileyle bir şöyle bir sokağa inelim dedik.
Çok iyi. Bir emriniz var mı?
Sağ olun. Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim, teşekkür ediyorum. Evet. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Merhabalar, iyi misiniz? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Mer- merhabalar efendim, iyi misiniz? Ay bu dünya tatlısıymış öyle. Üç tane mi çocuk? He.
Sayın Başkanım, gazeteci Ferhat Vural.
Buyurun. Buyurun Ferhat Bey.
Bu e, Süleyman Soylu ile İçişleri Bakanı Sayın Soylu ile e, Özdağ hakkındaki bu tartışmalara ne diyorsun?
He. Bence e, kayıkçı kavgası.
İyi misiniz? Sağ olun.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhabalar efendim. İyi misiniz?
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz nasılsınız?
Sağ olun, var olun.
Allah razı olsun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor işiniz gücünüz?
Vallahi idare etmeye çalışıyoruz. Gitmiyor.
Gitmiyor.
Aynen.
Bugün e, şunu soracağım size. Yani <clears throat> biz iş olsun diye sırf hani işte siyasi parti ba- bağımlılığı nedeniyle aslında iyi git ol, olmadığını bildiğimiz bazı arkadaşlar her şeyimiz çok iyi, mükemmel diyor.
Hı hı. Evet.
Siz gerçekten inanıyor musunuz işlerin iyi olduğuna?
Yok.
Ben bakın köy köylü kesimiyleyim, şehirliyim, emekliyle birlikteyim, çiftçisiyle, gazetecilerle.
Kesinlikle.
Ben hiç e, bu dönemde gerçekten hayatından hakikaten memnun olan birisini görmedim.
Şimdi biz enflasyona yenik düşüyoruz. Yani şu şu malı yirmi liraya alıyoruz.
Evet.
yirmi beşe satıyoruz. Tekrar gidip otuz beşe alıyoruz.
Aynen.
Yani paranın değeri kayboluyor. Kar ettiğimizi zannediyoruz ama kar etmiyoruz. Yani bunda eğer onu o aradaki beş lira farkı iyi olarak zanneden varsa zaten demek ki bir esnaflıktan da anlamıyor, ekonomiden de anlamıyor. Yani yirmi beşe satıp otuz beşe tekrar alıyoruz. Yani böyle bir ekonomi sistem olmaz yani.
Kesinlikle. Bunu e, şimdi Türkiye'de enflasyon da artık farklı hesaplanıyor biliyorsunuz. TÜİK'in hesaplarına göre yüzde yetmiş, Türkiye şu anda TÜİK'e göre bile birinci sırada enflasyonda. Yani bu hükümet geldi Türkiye'de enflasyonda Türkiye'yi birinci yaptı. Yolsuzlukta birinci, rüşvette birinci, hırsızlıkta birinci, bir sürü ahlaksızlıkta birinci ve biz vatandaş olarak yani kendi ülkemizde hakikaten çok böyle ikinci, üçüncü sınıf pozisyonuna düştük.
Aynen. Aynen.
Mesela siz helalinden kazanıyorsunuz, açmışsınız, burada bir emek sarf ediyorsunuz, bir para kazanmak zorundasınız.
Evet. Evet.
Ama sattığınızı yerine koyabiliyor musunuz?
Koyamıyoruz.
İşte mesele bu.
Yani yüzde yetmiş bizim ürünlerin hepsine yüzde yüz, yüzde yüz elli zam geldi.
İthalatta çoğu.
Ee, ithalat da yerli üretim de. Yani artık oyuncakta yerli üretim de var da onlar da yüzde yüz elli zam yaptı.
Tabii yerli üretimde de çok.
Hani yüzde yetmiş de oyuncakta yüzde yüz elli. Hani bunun şeyi yok. Yani sadece oyuncak diyorum, hepsi öyle de. Ee, ya kırk liradan çıktı yüz altmış liraya, iki yüz liraya. Yani bu yüzde yetmiş herhalde onları şeye almıyorlar. O sepete almıyorlar bu tür şeyleri.
Şimdi bir ülkede üretim olmazsa bunlar o, mecburen olacak. Bak tarım alanları planlanmamış. E, çoğu ekilmemiş.
Yani evet.
Şu anda e, çok yer atıl durumda. Dolayısıyla Türkiye'de bundan sonraki yıl daha büyük kriz olacak. Geçen yıl ben mecliste bir açıklama yapmıştım. Eğer bu sene bir planlama yapılmazsa, tarımsal girdiler çiftçiye parasız verilmezse demiştim.
Evet.
Türkiye'de açlık başlayacak. Bakın göreceksiniz, Türkiye'de açlık daha ağırlaşarak devam edecek. Şu anda
E biz çiftçilik de yapıyoruz zaten. E, ama ben üç senedir tarlamı ekmiyorum. Birini kiraya veriyorum.
çünkü eksen zarar edeceksin.
Eksem zarar edeceğim. Yani buğday e, son beş senedir buğday ekilmiyor.
Tabii.
Çünkü eken herkes zarar ediyor.
Evet.
E, ondan sonra arpa, nohut hiçbiri bir kar bırakmıyor yani.
Bir gübre, gübre e, çuvalı, gübre çuvalı elli kiloluk gübre çuvalı sekiz yüz milyon. sekiz yüz milyon, sekiz yüz T L kim alacak?
sekiz yüz T L, evet. Mümkün değil.
Ben de çiftçiyim.
on üç on dört bin T L.
Yani.
Senin sorunun cevabını vereceğim. Hem de öyle Şeyde vereceğim, kongrede vereceğim.
Biraz ikinci bir soru da vardı.
Tamam, orada ver. Canım benim, görüşürüz.
Teşekkürler. Hayırlı olsun.
Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Evet, teşekkür ediyorum. Evet. Evet.
Sayın Genel Başkanım, karşıya geçelim.
Karşıya mı geçiyoruz? Evet.
Karşıda kongre.
Buyurun. Ha? Nerede?
Şuradan ver.
Ha.
Hı?
Buyur siz. Ha. Evet. Merhabalar efendim, merhabalar.
Kolay gelsin.
Canım nasılsın?
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Nasıl gidiyor işleriniz?
Çok şükür. İyi diyelim şey yok. Başkanım.
İşleriniz. Satışlar nasıl?
Durgun.
Durgun.
Evet.
Ee, şikayetçisin.
Yani vereceğiz yani.
Bunların hepsi ithal geliyor.
Evet.
Dolarla ve pahalı.
Evet.
<laughs>
Yani eski satışa nazaran daha bir e, azalma var. Turkcell bayisi olmamıza rağmen satışlarda sıkıntı yaşıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Ee, bu sistemi değiştirmeden de hiçbir şey değişmeyecek. Bak bunları A'dan Z'ye değiştirmemiz lazım. Yani millet zannediyor ki artık Türkiye'de hükümet olayı değişikliği değil. Türkiye'de sistemin değişmesi lazım. Sadece hükümetin değil. Aynı zamanda sistemin de değişmesi lazım ki bir şeyler olsun.
Doğrudur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Evet, devam edelim. Merhabalar. Evet. Nasılsınız efendim?
Hoş geldin başkanım. Sağ olasın.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sen iyi misin başkanım?
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Haliniz, keyfiniz?
İnşallah bu, bu memleketi kurtaralım.
İnşallah biz kurtaracağız. Çünkü bizim niyetimiz halis.
İnşallah inşallah. Doğrudur.
E, yalanımız yok, üçkağıtçılığımız yok, bir hırsızlığımız yok, arsızlığımız yok, bir şerefsizliğimiz yok.
İnşallah iyi olur.
Sağ olun değerli abim. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Kongremiz var. Buyurun. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Sağ olasın. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Yakışmış böyle gözlükler, mözlükler. <laughs>
Cenab-ı Allah'ın verdiğidir.
Evet, kurban olayım Allah. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, saygılar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kongremiz var, ona geldik. Böyle bir mini bir esnafı soralım.
Allah hayır eylesin. Allah daim eylesin.
Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun değerli abim. Saygılar sunuyorum. Sağ olun. Kolay gelsin. Üç kız. Üç kız bir ana girdi. Ne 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 ne. <laughs> Evet, üç kız değil mi? Üç kız bir ana bak. <laughs> Görüşürüz. Kolay gelsin. Devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olasın.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah hocam hayırlısı olsun, neyse olsun.
Sağ olun, var olun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor işleriniz?
Çok şükür. Ne olacak ki piyasada hepimiz biliyoruz zaten.
Evet. Artık herkes, evet.
Yani bundan sonra inşallah düzelir.
Ya düzelme, sistemi değiştirmeden bir şey düzelmeyecek.
Bekliyoruz büyük umutla. İnşallah.
Onun için sistemi değiştirmemiz lazım.
Tek umudumuz o zaten. İnşallah değiştirirsiniz. Başarılarınızın devamını dilerim inşallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Afiyet olsun hanımefendi.
Falan ikram edeyim mi? Çay içer misiniz?
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Kongremiz var, bekleriz.
Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyoruz.
Kongremiz var.
Evet. Devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Evet ama ama canım özür diliyoruz.
Tamam.
Buyur. Çarpmayalım. Merhabalar.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyidir. Sizleri sormalı.
Eyvallah.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Bunu artık kimse alabiliyor mu?
O artık eskisi gibi değil.
Evet. <laughs>
Bir şeyler ikram edelim.
Önceden şey oluyordu böyle, hani çeyrek altın, artık şimdi
Yok, Allah razı olsun.
E tabii o yok. E, önceden e, alım gücü vardı. Millet daha şeydi. E, bir çeyrek dört yüz beş yüz T L iken işte bir düğüne gittiği zaman bir hediye olarak götürüyor.
şu anda ne kadar oldu çeyrek altın?
bin beş yüz on lira şu anda.
bin beş yüz on T L.
Evet. Evet. Yani bir memur şey
Yani düğünden davetiye gelince, bak arkadaşlar, basından arkadaşlar, düğünden davetiye gelince ayaklar titriyor böyle.
korkacak artık.
Ulan neyle ödeyeceğiz diye. <laughs> Canım kolay gelsin.
Eyvallah.
İnşallah bu karanlık dönem biter. Ve bitireceğiz Allah'ın izniyle.
Ne inşallah.
Kolay gelsin.
Evet, sağ olun, var olun. Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Bizim gençler. Bizim gençler.
Evet gençlerimiz.
He, bizim gençlerimiz onlar.
Ha, beraberiz. Arka, ha? Evet, dikkat edin.
Tamam.
Evet. Selamun aleyküm. Değerli abim, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Öztürk Yılmaz, Yenilik Partisi Başkanı.
Hayırlı olsun, Allah hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. E, lütfen rahatsız olmayın. Ba- bana bir emriniz var mı, bir isteğiniz var mı?
Sağ olasın. Babanıza rahmet.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Evet. Evet. Merhabalar. Senin adın ne? An- Zeynep.
Zeynep.
Bu da bunun?
Onun adı Ömer.
Ömer. Babasının adı ne? Alabaş.
Hasan Şahin.
He, Hasan Şahin. İki tane çocuğunuz var.
Evet.
Hayatınız nasıl? Çalışıyor musunuz bir yerde?
Ben memurum.
Memursunuz. Allah kolaylık versin. En azından hani memur bir şey. Siz çalışıyor musunuz? Yok.
Ben çalışmıyorum.
Allah kolaylık versin. Kira mı eviniz?
Yok, babamızla beraber oturuyoruz.
Babanızla oturuyor. Yani daha henüz ayrı eve taşınmadı.
Çıksak zaten zor olur.
Evet, çok zor çünkü. Bu kiralar pahalı, elektrik, su, doğalgaz, hayat çok aşırı pahalandı.
Allah yardım.
Allah kolaylık versin. Bunlara başarı diliyorum. Allah'ım bunları böyle zeki etsin inşallah. Memlekete, vatana, millete hayırlı evlatlar etsin. Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Tamam.
Evet.
Ne var ne yok? İyi yapıyorsun.
Merhabalar.
Selamünaleyküm.
Selam aleyküm. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
İyisiniz?
Merhabalar. İyi misiniz?
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben sizi bir yerden gördüm.
Öztürk Yılmaz.
İnternetten takip ediyorum.
Takip ediyorsun.
Evet.
Evet. Doğrudur. İyidir valla. Geldik işte. Kongremiz var. Ona geldik.
İyi yapıyorsun.
Sağ olun. Eksik olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir memlekete yenilik lazım artık yani. Çok gerçekten bir değişim, bir şey. Bıktık, usandık her şeyden. Artık her şey üzerimize geliyor yani.
Her şeyden değil artık. Aslında her şeyden değil.
Üzerimize üzerimize geliyor.
Her şeyden değil. Belimizin üzerindeki kamburdan.
Ya işte bak benim şarkı müziğim çalarken ne dedi?
Diktatör gidecek. Bu düzen bitecek ve biz geleceğiz Allah'ın izniyle. O gidecek. Onu indirmek demek. Görüşürüz. Sağ olun. Merhabalar.
Şeye, konferans salonu.
Evet. Çok özür diliyorum. Kusura bakmayın ne olur.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın ne olur.
Yok. Buyurun bir şey ikram edelim. Allah yardımcınız olsun.
Çok sağ olun. Sağ olun kardeşim. Allah.
Başımızdakilerden bıktık.
Evet.
Suratlarını görmek istemiyoruz artık.
Evet.
Yeni bir sistem istiyoruz.
Sen bizim şarkıyı duydun mu seçim şarkı? Diktatör gidecek dedim.
Hoşuma gitti. Bu diktatörlük gitsin artık.
Evet. İşte bunu bunu Yenilik Partisi istiyor.
Bu kadar net.
Yani bizim dışımızda bu adama kesin net olan bir tane parti yok. Hepsi onunla işbirliği içerisinde, emin ol.
Slogan güzel yani. Diktatör gitsin, bu diktatörden kurtulalım yani.
Evet. Aynen.
Hepimiz beraber olduğu sürece de onlar artık
Bıktım abi artık.
Evet.
Esnaf olarak ayakta duramıyoruz.
burada duramazlar.
Aynen.
Ayakta duramıyoruz. Bıktık bu adamdan.
İşte hepimiz bıktık da şu anda bunun başta olmasının sebebi buna koltuk değnekliği yapan o güya muhalefet olduğunu söyleyen zibidiler.
Bir de başkanım bir şey yapın. Bu Suriyelilerle ilgili politika çok kötü. Yani gönderin ya artık.
Ben onları Suriyelilerle ilgili ilk mecliste iki bin on beş yılında açıklama yaptım. Dedim ki benim bizim askerimiz orada şehit oluyor. Suriyeliler publarda Türk kızlarıyla kafelerde o eğleniyorlar dedim.
Evet.
O zaman beni trollcüler o böyle diyormuş bilmem falan dediler. Sonra ikinci açıklama yaptım. Ya bunların önünü almasan bunlar dedim yüzde on alır.
Medya, medya, medya ellerine havuz medyası var. Gerçek bir medya yok ki başkanım.
Ya onları onları işte izlemeyeceksiniz. O televizyonların hepsi çöp.
Yani biz ülke millet olarak bıktık yani. Bir diktatör sistemden bıktık, bu krallıktan bıktık yani.
Evet.
Bak ben bir esnaf ben bir esnaf olarak ayakta duramıyorum burada şu an.
Bak ben gördün değil mi şeyi? Ya kardeşim kim durabiliyor ki? Bak öğrenci umutsuz. Sanayici bitmiş.
Bitirdi bu.
Tacirci bitmiş. Demin gelirken kamyoncular var. Onların hepsi kana alıyor.
Hepsi ülke bitti ülke.
Yani Türkiye'de şu anda yabancılar onlar kaymağını yiyor. Biz de böyle kendi memleketimizde köle olduk. Bir şey desek başımıza vuruyorlar. Yok sen FETÖ'cüsün, yok bilmem P K K'cısın, yok ocusun, yok bucusun diye bizi böyle sindirmeye çalışıyorlar, tamam mı?
Aynen.
Halbuki P K K'cı da onlar, FETÖ'cü de onlar, her türlü şey onlar da biz emin olun her şey düzelecek.
Hepsi onlar. Ama sloganınız güzel. Bu diktatörden kurtulalım.
Evet, diktatör gidecek.
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin.
Evet. Evet.
Şey, konferans salonu en son.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Heh. Evet, polis arkadaşlarımız. Merhabalar, nasılsınız? Sağ olun. Arkadaşlar selamun aleyküm.
Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, şükürler olsun. Sağ olun, var olun. Böyle bir ya çay içmeyi çok isterdim. Böyle serinde ama kongremiz var.
Tabii. Evet.
Buyurun gelin oraya. Evet.
Buyurun.
Evet, görüşürüz. Kolay gelsin. Sağ olun. Merhabalar kardeşim. İyi misiniz? Merhaba canım. Sağ olun.
Konferans salonu ya belediye bir var.
Burada. Heh. Buraya.
Tamam.
Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Merhabalar, iyi misiniz? Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyisiniz. İyi, şükürler olsun. Benden bir emriniz, isteğiniz var mı?
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet. Selamun aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Evet. Selam aleyküm. Nasılsınız? Nasılsınız? Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. İyi nasıl vereceğiz sana Ahmet?
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, çok teşekkürler. Buyurun efendim.
Buyurun çay ikram ederim.
Evet, gel. Şey var, kongremiz var. Buyurun siz, bekleriz. Gelin dinleyin. Konuşma yapacağız.
Allah hayırlı versin.
Evet.
Allah
Evet. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Başarılar dilerim.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Sayın Başkanım gel bir fotoğraf çek. Demek ki iyi olmamış.
Gel, gel. <laughs> Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben tanıdın mı?
Sanıyorum.
Adalet Bakanlığı'nda çalışıyordum ben.
Evet. Ha, evet.
Evet, şofördüm ben.
Ya dünya çok küçük. Dünya çok küçük.
Selam başkanım.
Merhabalar, iyi misiniz?
Sizinle başkanım inşallah.
Canımsınız, teşekkür ediyorum. Merhabalar. Merhabalar. Evet.
Başkanım böyle bir fotoğraf çekelim mi?
Gel, gel.
Abi devam çekeyim başkanım.
Sen yakışıklısın.
Sağ olun. Eyvallah başkanım.
<laughs> Evet. Selamun aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür. Merhabalar efendim, saygılar sunuyorum. İyi misiniz? Aa, tekrar sensin. <laughs>
Ya ben bir daha oraya gitmem zaten.
Merhabalar. Evet. Merhabalar. İyi misiniz? Sağ olun. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Nasılsınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Merhabalar. İyi misiniz? Sağ olun.
Muvaffak olursunuz inşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Buradayız.
On iki hemşerim.
Beyler, selamun aleyküm. Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Evet. Devam. Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Evet. Merhaba canım. İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. Gençler merhabalar. Evet, merhabalar. İyi misiniz? Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Var olun. Evet, buyurun. Heh, buyurun. Ulan oğlum bunlar şey. Evet.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İdris T V Açıl Salon sorumlusuyum ben.
Telefonum nerede ya? Telefonum Engin. Özay telefonum.